Herkese merhaba. Dünya Tek Biz İkimiz kanalına hoş geldiniz. Biz bu yıl biterken son bir yıl daha çekmek istedik.
Ee, bugün bir yılbaşı makyajı yapacağız. Yeni yıl makyajı yapacağız sizinle beraber. Bütün bir yıl aslında beraber geçti. Hem Molped ailesinde sizinle beraber.
Biz zaten her sene olduğu gibi yine birlikte bitiriyoruz.
Her sene yine beraberdik. <laughs> Yine yılbaşında beraber geçtik.
dokuzuncu senemiz falan olacak artık galiba.
Evet. Ee, bugün de böyle güzel bir yılbaşı makyajı yapacağız. Hem de o sırada sohbet edeceğiz. Bu yıl neler oldu? İşte yeni yılda. Yeni yıldan ne bekliyoruz ya da yeni yılda ne yapacağız falan gibi şeylerden bahsedeceğiz.
Ne gibi gelişmeler?
Başlayalım o zaman hemen. Benden bir şey alabilirsin. Ben de çok bir şey getirmedim bu arada.
Neyi nerede mesela tek bir fırçam var. Bu fırçayla her şey yapacağım. Sen bana yardım edersin.
Far dahi bu şey ruj.
Fa hayır far, far da var, far da var.
<laughs> Şuna ruj düşün.
Fa yok, ruju zaten fırçayla sürmüyorum. Öyle o tarz şeylere girmiyorum hiç. Bir de göz şeyim var, fırçam var. Ama her şeyi onunla blendleyeceğim.
İyi yeter.
Sorun olmaz herhalde. Saçımı topluyorum ben çünkü asla yapamam.
Ben de keşke tokam olsaydı da toplasaydım. Yok değil mi bir tane daha sende?
Hayır. Önümüzdeki yıldan beklentilerini söyle o zaman. Biz her sene bitmeden bunu yapıyoruz çünkü önümüze yeni hedefler koyuyoruz.
Evet ve bence oluyor da. Bak şu an düşününce evet.
Yani bir şekilde gerçekleştirebiliyoruz gerçekten.
Bana bir olmuş gibi geldi. Şey var ama bak ikimizin hatta beraber yapmak istediğimiz seyahat, daha fazla seyahat var.
Evet, çok fazla seyahat var hatta.
New York kesin var.
New York'a çok, o kadar çok gitmek istiyorum ki New York'a seninle.
New York çok var.
Ama yapabilecek miyiz ona emin değilim artık.
Ben eminim ya. Bence yaparız.
Çünkü bak her yere gideceğiz falan diyoruz ve gidemediğimiz yerlerde birikti.
Var. <laughs> Birikti.
Hani.
Ama olmuyor yani çalışma temposuyla. Paris benim doğum günüm zamanı çok istiyoruz. Umarım olur.
Evet, ben çok istiyorum onu.
Bence yazın yine bir Los Angeles olabilir.
Bir de ben Paris'e hiç gitmedim, sen gittin.
Evet yani ben çok kalamadığım için çok çok tabii anlayamadım ama güzeldi yine de.
Evet, sen de yalnız kaldın. Kayak istiyorum ama sen asla kayak istemiyorsun.
Ben sevmiyorum. Soğuk şeylerden hoşlanmadığımı biliyorsun.
Çünkü kayak yapamadın, onu kabul et.
Evet. Hayır zaten hiçbir yeteneğim yok bu konuda.
Ama ben de yapamadım zaten. Ben sadece de- denemek istiyorum yani.
Evet. Ama sen yine de hala isteklisin. Bende o istek yok.
Çok istekliyim. Ve çok sakatlanmama rağmen çok istekliyim.
Hiç yok. Hiç yok. O yüzden sen Ocak'ta falan bir şey istiyorsun farkındayım da. Bilmiyorum.
Ama gelmeyeceğine eminim. Eminim yani.
Yani bilmiyorum. Söz vermek istemiyorum sana. Söz vermek istemiyorum.
Peki başka şey? E, Coachella'ya hala gitmeyi düşünüyoruz falan dedi.
Evet ben seni ikna edebileceğimi düşünüyorum.
Ben Coachella'ya gitmek istemiyorum.
Senin bir hevesin kaçtı ama.
Yani evet kaçtı.
Niye bilmiyorum.
Çok kalabalık dediniz.
Ama bu evet ama ben de o moddaydım.
Çok şey dediniz. Ya bir de şöyle bir şey. Türkiye'dekinden ne kadar farklı yani. Okey.
Yok çok farklı.
Onun çok büyüğü.
Çok farklısı. Şey enerjisi çok değişik.
Ya bana Coachella biraz şey gelmeye başladı. Ya Coachella yerine başka festivallere gitmek istiyorum mesela yine.
Fazla.
O kadar uzak olabilir.
Ya şöyle bugün hatta baktım ben e, kimlerin geleceğine.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Bilet ne, ne- nasıl alıyoruz? Hani geçen sene alabildiniz de. Kolay değil yani bence ona bilet almak.
Bence bir şekilde beceririz gibi geliyor ama ben şeye baktım bugün gelecek insanlara. Ben de yani tabii şu an dedikodu ama Beyoncé, Weeknd,
Kimler geliyormuş bu arada? O. O geçen sene de gelecekti. Hamile oldu gelemedi.
e, Eminem,
Bence geçen sene olayı hamilelik bu arada. Bak herkes hamile olmadı mı?
Evet, Kylie Jenner hamile.
Gerçekten iki bin on yedinin olayı hamilelik değil mi? Bütün tanıdığımız ünlüler hamile falan oldu. Böyle bir trend oldu yani.
Çevremizdeki insanlar da herkes bir çocuk doğurma peşinde.
Kim oldu çevremde?
Eminem dedim en son, sen duymadın galiba.
İnanamıyorum. Gerçekten mi?
Ben sahnenin önünde ağlamaya başlayacağım.
Eminem gelirse giderim. Eminem benim lise aşkım. Lisedeki en, en beğendiğim insandı.
Lise aşkım. Çok lisede çıkmışsın gibi oldu.
Evet.
<laughs>
Ben ona çıktım da o, ben, o beni pek tanımıyor. Ben onu çıkarım.
Şey, Arctic Monkeys var mı falan.
Bir şey soracağım. Benim galiba. Aa.
Biz ona gittik seninle ama yine de isterim yani.
Evet. Ben Arctic Monkeys'i Duygu sayesinde tanıdım.
Hayır demem.
Ve çok seviyorum şu an.
Senin bizim eve yakın bir yerde eve çıkman tabii ki.
Evet.
En büyük hayalimiz bu şu anda ve bakıyoruz, sürekli ev bakıyoruz.
Benim en büyük hayalim eve çıkmam gerçekten.
Bu yılın son çeyreği böyle geçti. Ev bakmakla geçti.
Evet. Her, deli gibi ev bakıyoruz. Ev, ev eşyası falan bakıyoruz.
Evet.
Duyguların evinde eksik çalışmayan ne varsa onu almaya çalışıyorum ben.
Şey, kareli koltuk. <laughs> Sarı kareli koltuk bakıyoruz.
Evet, her, evet.
Ekoseli. <laughs>
Yani her şey o kadar pahalı ki size anlatamam. Çok çok üzülüyorum bu konuda.
Bir de bir yerde bir, bir sitede koltuk bakıyoruz ama koltuklar gerçekten bilgisayar oyunlarındaki hani en ucuz olan koltuk dese.
Ya dünyanın en çirkin koltuğu.
<laughs> Sarı, kareli ve böyle etekli koltuklar.
O kadar kötü ki.
Anladınız mı?
Evet, korkunç.
Etekleri var koltuğun.
Ben şimdi ne yapacağımı bilmiyorum gözüme.
Ten.
Bana bir yol gösterir misin?
Ne bileyim ben ya.
Yani o kadar süre...
Ben de ne yaptığımı hiç bilmiyorum bu arada.
Sen nasıl bir şey yapacaksın? Önce onu söyle bana. Sana uygun yapayım.
Bilmem, doğaçlama.
Peki biz bu yılbaşında ne yapacağız? Onu da konuşalım hadi.
Biraz önce hatta bunu konuşuyorduk.
Evet, hala kararlaştırmaya çalışıyoruz.
Ee, <laughs> evet.
Birkaç planımız var. Ve hangisi olacağı hakkında hiçbir fikrim yok benim.
Birkaç seçenek var. Hiçbiri de olmayabilir.
Hayır, sorun şu, Taylan hangisine uyacak?
<laughs> Olmaz.
Bence o belirleyici olacak gibi geliyor bana.
Bence de, bence de. Bence de o belirleyici olacak gibi geliyor. Bilmiyorum. Bence ama o evde kutlama olayı olacak gibi geliyor.
Ev, ben zaten dışarı çıkmak istemiyorum. Yılbaşında dışarı hiç çıktık mı biz?
Yok, ben de istemiyorum.
Geçen sene yine evdeydik.
Evet. E, ev partisi gibi şeyler oluyor genelde.
Sizin eski evde.
Dışarı çıkmıyoruz ya yıllardır.
Çıkmıyoruz da ben sevmiyorum da yılbaşında dışarı inanılmaz kalabalık oluyor.
Çok kalabalık oluyor.
Hiçbir yerde yer bulamıyorsun. Gerçi üç sene önce çıktık, hatırlıyor musun? Çok deli gibi kar yağıyordu.
Nereye ya?
üç sene mi iki sene önce mi ne?
Aa evet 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 evet.
Karaköy'e gittik.
Bence güzeldi, eğlenmiştik.
O çok güzel, çok eğlendik ama dönememe ihtimalimiz vardı.
Güzeldi.
O kadar karda.
Vardı. Çok karlıydı.
Yani taksi gitmiyordu artık.
<laughs> Ve karda çok yere düşmüştük. <laughs>
Ve kar topu oynamıştık sonrasında.
O güzeldi, bayağı güzeldi.
Peki sence bu senenin en önemli olayları neydi? Bence bayağı bir gelişme kaydettik. Yani bizim kariyer açısından çok önemli şeyler oldu.
Bence de. Senin için çok önemli bir şey oldu. İstediğin yerde işe girdin.
Evet. Ben o kadar çok istediğim, yani çok uzun zamandır istediğim bir hukuk bürosu vardı. Orada işe girme ihtimali, imkanına sahip oldum.
Ve artık asla olmayacağını düşündüğüm bir zamanda oldu. Ve ben olacağını biliyordum.
Evet evet gerçekten çok umudu kesmiştim çünkü sürekli aynı yere başvuruyordum ve onlar da benden çok bıkmıştı. Ben de onlardan çok bıkmıştım bir aşamada. En sonunda bir şekilde beni işe almaya karar verdiler.
Onlar benden çok bıkmıştı.
Ee, benim için en önemli şey oydu. Ee, ve bence bizim en önemli şeyimiz bizim Kaliforniya'ya gitmemiz.
Evet, pek olmayacak gibiydi o.
Los Angeles'a gittik birlikte.
Çok güzeldi gerçekten.
Hiç olacak gibi değil ve benim geleceğim, sizinki hadi bana şu, hatta şu hikayeyi baştan anlatıyorum şu anda. Coachella'ya gideceğiz dediler. Ee, sana bilet alalım mı gibi bir soru sordun hatta mesajla hatırla. <laughs> Dünyanın en saçma şeyi nasıl yani? Yani bileti okey bana da alabiliyorsan al diyemezdim yani. Ve zaten çok şans eseri zar zor falan alınan bir şey. Yani bir saniyesi falan var bilet almak için.
Evet, çok sırayla falan alınıyor.
Sonra neyse benim Coachella'ya gidemeyeceğim belli oldu. Onlar bilet aldı ve böyle ben inanılmaz üzülüyorum, inanılmaz kıskanıyorum. Çünkü benim de hayalimdi Coachella'ya gitmek. Bir de Kaliforniya'da zaten daha ne olsun yani. Sonra son iki hafta falan kaldı. Hala belli değil benim işim, gideceğim ve son, en sonunda izin alabildim.
Biz kara borsadan ama biletle bakıyoruz bu arada.
Her şeyi ayarlayabildik. Evet ama zaten onu karşılamam mümkün değildi.
Bulunur belki falan diye.
Çok pahalıydı.
Şu an bak kaşıma baksana.
<laughs> Çok güzel oldun.
Ters böyle yap yapıştırdım için.
Çok güzel oldun. Çok güzel oldun. Sonrasında siz Coachella'ya gittiniz ve ben yanlarına gittim. Coachella sonrası. Bence çok aş- yani benim yaşadığım en güzel tatillerden biriydi o.
Benim de öyle. Kesinlikle öyle. Ve keşke daha uzun kalabilseydik. Ama bu yıl işte tekrar gitmek çok istiyorum o yüzden.
Keşke olsa. Ya evet ama ben bu yıl New York'a falan da gitmek çok istiyorum. Ve ben bu yıl gerçekten hiçbiri buna ilgilenmiyor ama Bali'ye çok gitmek istiyorum ya bu kadar.
Ben de çok istiyorum aşkım, biliyorsun bunu.
Hiç istemiyorsun sen, hiç konuşmuyorsunuz Bali hakkında.
Sanki istemiyormuşsun gibi davranıyorsun.
Ben sürekli bir Bali konusu açmaya çalışıyorum ve herkes konuyu kapatıyor. Yok yağmur dönemi şu an, yok o, yok.
Ha, evet ama sen, bir şey söyleyeceğim. Oranın iklimi böyle tropikal tarzı bir şey. Şimdi yanlış bir şey söylemek istemiyorum. Ama e, muson yağmurları var orada.
O, doğru var.
Yalan değil bu yani. Gerçekten araştırırsınız.
Ama ne zaman onu da bilmiyoruz yani.
E, işte ne zamanı şu an unuttum ama bakmıştım. Yani ben ne dediysem <laughs> doğrudur sana o zaman ne dediysem. O zamandır.
Ben bir de bir şey söyleyeceğim. Ben bu yaz gerçekten, ben Türkiye'de çok uzun zamandır tatil yapmıyorum.
Üstüne mi çıkıyor?
Ve geçen sene siz Çeşme'ye gidebildiniz geçen yaz.
Hı hı.
Ben ona da gidemedim. Şu Aderesan'a falan da gidemedik. Orası neydi? Taylan'ın bizi götüreceği yer. Oraya da gidemedik asla.
Aderesan mı?
Bilmiyorum adını. Hatırlamıyorum yani. Çok meşhur bu arada.
Ben seni Adrasan'a götüreceğim, bakalım hangisini daha çok.
Bir tane.
Antalya Adrasan.
Antalya Adrasan.
Hadi bilmiyorum nasıl söyleniyor.
Adrasan.
Adrasan. Nasıl bir şey?
Adres.
Nasıl söyleyemiyorum.
Adolescent.
Adolescent?
Ja.
Ah, I see.
Ich habe keine Lust.
Wow.
Ja. <laughs>
Neydi adı? Sen hatırlıyor musun? Ee, ben hakikaten uzun zamandır Türkiye'de tatil yapamadım ve Ege'ye, Bodrum'a falan inanılmaz gitmek istiyorum.
Bu yaz seni şeye kaçırıyorum. Alaçatı'ya.
İnanılmaz gitmek istiyorum. Siz geçen sene, geçen yaz gittiniz ona ve ben yine gidemedim.
Evet, gerçekten çok güzeldi.
O zaman da bir şey olmuştu.
Çok güzeldi. Götüreceğim ben seni. Artık her yerde biliyoruz.
Evet, aynen.
Götüreceğim ben seni söz.
Ya çok uzun zaman önce yapmıştım ve inanılmaz güzel, böyle doğru dürüst bir deniz tatili yapamadım. Onu çok yapmak istiyorum.
Götüreceğim ben seni söz verdim.
Bodrum'a da gitmek istiyorum ve böyle şeye çıkmak istiyorum en çok bu sene.
Mavi tur.
Te- evet, tekne turuna çıkmak istiyorum.
Mavi tur mu ya? <laughs> Mavi tur mu denir ona?
Mavi tur.
Mavi tur mu?
Küçük balıkçı teknesi herhalde.
<laughs> Hayır.
Bilmiyorum. Mavi tur denir ya.
Denir herhalde.
Bilmiyorum.
Bir de bu sene bence en önemli olaylardan birisi bizim kanal açmamız. Biz uzun zamandır bunu konuşuyorduk zaten.
Evet.
Ben çok istiyordum.
Bir de çok isteniyordu.
Evet, herkes çok istiyordu. Çok güzel yorumlar geliyor.
Beraber video. Bu arada beraber yani video çekmeyi ben çok seviyorum. Keşke her videoda yapılsam.
Evet, ben de çok seviyorum.
<laughs> Bayağı eğlenceli olur.
Ben zaten tek video çekmiyorum. <laughs> O yüzden çok fazla bir seçeneğim yok. Mesela sen de video çekmeyi ayrı seviyorum. <laughs> Hani.
<laughs> Hani sanki her gün başka bir kanalda başkalarının video çekiyormuş gibi.
Evet, onu sen yapıyorsun.
Ben her gün başka kanalda başkalarının video mu çekiyorum?
Sen, hayır, sonuçta tek başına çekiyorsun. Ben de daha çok eğleniyorsun herhalde. Senin içine bir oyun gibi geliyor.
Herhalde. Oyun gibi. <laughs> Eğlenceli bir oyun gibi.
Evet.
Şeyden bahsedelim mi? Ee, sürekli biz birbirimize işte şarkı öneriyoruz, e, film öneriyoruz, dizi öneriyoruz.
Film öneriyoruz.
Biraz onlardan bahsedelim bence.
Aynen. Tamam. Hatta dizilerden bahsedelim.
Tamam.
Sen bana bu sene Stranger Things izle demişti bana. Adını da söyleyemedim şu an ama. Ee, çok güzel dizi.
Aa, çok güzel dizi ama.
Kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim.
Çok güzel dizi.
İki sezon var ama değil mi şu an? Üçüncüsü yok.
Ee, iki, yok üçe daha çok vardır herhalde.
Üçüncüsü gelecek.
Çünkü iki daha yeni bitti ya. Bugün izledim şeyi.
Siz de bir film izledik biz. Ee, siz de izledik hatta. Neydi o? Ölümden geri döndürebiliyor muydu bir şeydi? Hatırla bir onu, neydi? Böyle garipti, anladın mı? Bir alete bağlanıyordu, babası çıkıyordu.
Ne? O ne be?
Taylan hani hiç eğlenmedi, biz ikimiz izlemeye çalıştık. Ay bir dakika ya, tamam ya, hatırlayamayacaksın onu. Ya siz de oturduk üçümüz Sirius uyusun diye bekledik.
Gerçekten çok merak ediyorum şu an.
Hatırla be, hiç ses çıkartmadık. Neydi filmin adı?
Ha, yan yana koltukta oturduk hatta gizli gizli cips yemeye çalışıyorduk.
Evet. Evet, gizli gizli izlemeye çalışıyorduk.
Çünkü Sirius görünce yedirtmiyordu.
Sirius görünce çok kızıyor diye.
Kızıyor mu? <laughs> Sirius'un kızması normal.
Ölüyor yani. Kızıyor, havlıyor vermeyince cips. Çok sinirleniyor.
Çok sinirleniyor gerçekten. Ee, bir dakika neydi o?
Hiç hatırlamıyorum. Ama zaten ona ölmedik galiba. Ben şu an bir film söyleyeceğim.
Hayır bir şey diyeceğim. O en sona çok çirkin çıkmıştı.
Sana izle dedim, izlemedim. Mother bence izlenmesi gereken.
Onu hala izleyemedik çünkü yok hala.
Çok güzel, çok güzel.
Ne yapıyorsun şu an?
Bilmiyorum. Ben çok karıştırdım. Yani şu an yılbaşı olduğu için özel bir şey yapmaya çalışıyorum ama hani hiç hiçbir şeyim yok.
Ben de.
Ne giyeceğimi falan bilsem ona göre bir şey yapacağım. Bak şu çok güzel bir şey. Sen ne tarz bir şey yapacaksın?
Ama bilmiyorum ki, bronz altın tarzı bir şey.
Sen birazcık söyle.
Ama bu tırnaklarla da bu iş o kadar zorlaştı ki benim için.
Evet ama çok güzel bir şey. Tırnaklarını çok beğeniyorum ben.
Çok zor.
Çok güzel olmuş.
Bak çok zor, hemen gözüm çıkabilir.
Benim şu an lip balm'a ihtiyacım var ciddi şekilde. Çok kurudu dudaklarım.
Benim de ama bulamadım onu çantamda.
Diyorum ki şuna doğru giriş yapayım, ne dersin? Biraz korkuyorum ama onun ayarını ayarlayamamaktan.
Güzel güzel. Bir şey söyleyeceğim.
Hı. Hı.
Ellerim tavuk pençesine benzemiyor mu şu an?
<laughs> Gerçekten çok benziyor.
Baksana.
Normal çok güzel duruyor da.
Ama biraz kartala da benziyor.
Kesin bak bunu yorum yazacaklar, tavuk pençesine benziyor falan diye.
Bak şöyle yapınca sinirim çok bozuldu.
Çok çirkin oluyor öyle gerçekten.
Kuş eli gibi.
Ama yorumlarda zaten yaratıcılıkta sınır yok.
Ne ya? Çok kötü.
Bir kere bana gelen yorum hatırlıyor musun sen?
Hangisini?
Şöyle bir şeydi galiba. Ee, Büşra inanılmaz şekilde Barbie'nin sevgilisi Ken'e benzemiyor mu? Hani Yani iltifat mı algılamalıyım çünkü güzel bir erkek ama hani hiç erkeğe benzetilmedim hani.
Ken erkek, yakışıklı bir erkek. Bir, bir şey daha benzetiyorlar seni ve ben ona da gülmekten ölmüştüm ama unuttum şu an.
Ken, var.
Ken var.
Bir de bir tane, bir de bir şey söyleyeceğim.
Ken mahvetmişti beni ama.
Geçen bir önceki videomuz vardı ya bizim brownie yaptığımız. Bence çok güzel olan brownie bu arada. Hiçbiri yemedi.
Gerçekten yedi onu.
Ben onu izlettim herkese. Yedin mi bunu diye gerçekten inanmadılar bana. Yedim. Hayır bu arada tadı hakikaten güzeldi. Her neyse o videoda işte şey yapmışız biz.
Yemiş olabilirim.
<laughs> ee, parmaklamışız ve sonra <laughs> hayır kaşık kaşık <laughs> karıştırırken karıştırırken ağzımıza tadına bakmışız.
Ne?
Hamuru yemişiz, kemirmişiz ve sonra tekrar koyacak koymuşuz.
Evet. E ne yapacak? E zaten biz yiyeceğiz onu sanki.
İşte sonra işte bizi korumuş bir, birkaçı da demiş ki e, zaten onlar yiyecekti, başka kimse yemeyecek.
Misafirliğe götürüyor.
Senin annen hiç mi tuz koyarken <laughs> tadına bakmıyor falan demiş.
Şimdi anne tadına bakmasın, aile yiyecek onu.
Ondan sonra bir tanesi de demiş ki ben gerçekten sadece eşime hazırlasam bile ben de koy bakmıyorum tadına ama kayınvalidem benim de koyuyor.
<laughs>
E, hani <laughs> bize ne ki kayınvalidemden?
Kayınvalidem benim de koyuyor diye ya.
Hani belli ki uygulanan bir uygulama bu. Hani pratikte var.
<laughs> Uygulanan bir uygulama.
Hani niye bu kadar bizi dışladı? Bir de biz yedik. Biz yedik. Hani nasıl dağıtacağım bunu?
Bir dakika dur bakalım.
Bana bir fırça bulur musun lütfen? Bak çok sivri bir şeyle blendlemeye çalışıyorum.
Şimdi ben de burada kısıtlı fırçayla çalışmaya çalışıyorum ama al ama üstünde mesela yeşil çıkabilir bunun.
Ha, o çok şey yapar, karıştırır gibi. Ben bu kadar genişlerle çalışmadım.
Sen şimdi yanlış işler yolundasın şu an.
Çok yanlış şeyler yaptım. Nasıl düzelteceğim?
Onu iyice bak şunu da şey yap. Dağıt.
Tamam.
Özellikle iç tarafını.
Bence bu çok tehlikeli bu da.
Bir şey diyeceğim, onun ucunda her renk çıkabilir. Sürprizli.
Tamam.
Çünkü hani makyaj videosu çektim ben onunla birkaç tane.
Tamam dur. Sorun şurada, ben o kadar yukarı... Bu, bu ne rengi sence şu? Şu gözümdeki. Hiçbir fikrim yok. <laughs> Sen ne yapıyorsun bakayım mı?
Bana şu lazım.
Seninki çok güzel oluyor. Bana el atmak durumundasın şu anda.
Önce bir kendimi kurtarayım.
Onu da kirlettin.
<laughs> Önce bir kendimi kurtarayım.
Onu da kirlettin. Ya bazen çok güzel yorumlar geliyor. Gerçekten çok teşekkür ederiz. Ee, bana hakikaten motivasyon veriyor bu arada. Bir daha tekrar video çekmek istiyorum ve bu, bunu çok severek yapıyorum. Bu yüzden zevk alıyorum. Ama bazen de gerçekten komik yorumlar geliyor. Hatta ben şu an bir tanesini hatırlıyorum yine.
Çok komik.
Ee, şey yazmış. Yani ne yaparsa yapsın ben bu Büşra'yı sevemeyeceğim ya.
Evet, bunu hatırlıyorum.
Hani ne yaptım o kadar sevilmeyecek. Tamam, gıcık olabilirsin kesinlikle. Çok ol- olası yani. Hani illaki sevmek zorunda değilsin ama ne yaparsam yapayım.
Hatırlıyorum onu da.
Hani çok iddialı değil mi? Bu kadar acımasız olmasanız keşke.
Benim gördüğüm en komik şeylerden biri senin kafanı alıp altına hostes kostümü yaptıkları fotoğraf.
Ne? Evet ya, ikimizinkini üst üste koymuşlar ve gerçekten dünyanın en komik şeyi.
<laughs> Ne, hangi videoydu o sen hostese benzedin diye?
Hayır, sen bana makyaj yaptın ya bir tanesinde.
Ben sana bak, <laughs> sen hostese benzedin o saçla.
Beni. Evet, çok kötü. Haklıydı yani. Onu yapan gerçekten harika bir şey yapmıştı bence.
Ve üstüne böyle kabin memuru kıyafeti koymuş Büşra Photoshop'la. Yani gerçek bir hostes. Ya gerçekten hayatımda en güldüğüm şeydi o.
Evet.
Ya onu gördüm ve sana attığım an krize girmiştim.
Yani gerçekten hostese çok benzemişim. Böyle çok makyaj yapmış, ne- nerede duracağını bilemeyen hosteslere benzemiştim.
Şey böyle hani çıkışlarımız beş taraf, arka ve ön taraftadır diyorsun o fotoğrafta.
Ve evet. Ve çok çirkin oldum. Yani senin makyajın bana yakışmıyor ya da senin makyajını ben onaylamıyorum <laughs> galiba. Onu istemiyorum bir daha. Bir de çok parıltılı yani, şeye döndüm orada. Vazo gibiydim yani, her tarafımda ışıltı ışıltı ışıltı.
<laughs>
Dışarı çıktım, aynalar üstümde <laughs> yansıyor derece. Sen biraz kız şey yap onu. Aydın... Bir de bu arada hiç kimse aydınlatıcıyı senin kadar da sevmiyor. Diğer YouTuber'lar ne yapıyor bilmiyorum da.
Ne demek istiyor bu kız ya? Seni kanaldan kovarım.
Bir şey söyleyeceğim, bana şunu ver. Çünkü ben rezalet durumdayım. Gözümün üstünde çiçekler açtı.
Vermiyorum. Sana biraz aydınlatıcı süreyim ben.
Şeftali ağacı var gibi. Ne yapacağım onu?
Ama biraz aydınlatıcı süreyim, görürsün.
Hayır, ben pelikana gidiyorum gerçekten. <laughs> Pelikana doğru gidiyorum. Bunu koyultmamız lazım biraz. Kahverengi geçeyim üstüne.
Hiç sana yardım falan etmeyeceğim.
Neden?
Bundan sonra söylersin bana.
Hayır, sen bana hep benim istediğim makyajları yaptın bunca zaman.
Ofisin yılbaşı partisi var hafta sonu. Bana makyaj yapar mısın? Yok Halloween partisine bana makyaj yapar mısın?
Diyeceğim onu. Yapacaksın sen de.
Yapmayacağım, görürsün. Sana şey yapacağım. Ayna efektli makyaj <laughs> yapacağım.
Yapabilirsin. Beni şeye benzetmiştin.
Yaparım.
Gora'daki <laughs> Bence bu gerçekten komik ama adını hatırlayamadık. <laughs>
Soba mı? Ama tamam.
Robot var ya şey, Ozan Güven.
Çok kötü. <laughs> Oz büyücüsündeki de olabilir.
Hayır, hepsinde çok parıltı var şu an, koyultamıyorum. Senin şu kahverengiden alayım mı?
Alamaz.
Yok artık. Bana verdiğim şeylerle, kozmetik ürünleriyle şey açarım şu an.
İzin vermiyor. Onların hepsini geri alacağım. Eve gelip geri alacağım hepsini.
Dükkan açarım.
Ve yerine aydınlatıcı koyacağım. <laughs> Hepsinin yerine.
Hepsini. Her yere, gözümün altına, üstüne hep.
Evet.
Gerçekten robota gidiyorum.
Benim bir tane şey videom vardı, aydınlatıcı challenge. İşte ondan yapacağım sana.
Biliyorum onu. Her tarafını aydınlatıcı yaptın.
Evet.
Ama güzel olmuşsunuz. Demek ki senin yüzün de aydınlatıcı oluyor. Bak kurtardım bence. Ha bak, biraz koyuldu mu sence, bir bak.
Ne yaptığını anlamıyorum.
Şu senin kahverenginden çalıyorum şu an.
Hayır, anladım onu ama neyi anlamadığımı söyleyeyim mi sana?
Şu koyultmaya çalışıyorum. Nasıl blendleyeceğimi bilmiyorum.
Hayır, nereye ne koyduğunu pek anlayamadım.
Çok şey koydum. Her yere her şey koydum.
Hani mesela bak, matı buraya, ışıltıyı buraya koyman lazım ya normalde.
Evet, onlar yok artık, çok geç. <laughs> Onlar geçti. Hiç öyle şeyler yok. Mat altta değil, şu an üstte.
İşte.
Alttan parlayacak. Boş ver.
Parlasın, seversin parıltı.
Boş ver. Aa, bu sene biz Cadılar Bayramı makyajı yapabildik. Bence en önemlisi oydu.
Konuşabilecek misin şu an? Bir şey söyleyeceğim. Bence bu senenin en önemli olayı gerçekten Cadılar Bayramı'na birlikte katılabilmemizdi. Çünkü ben inanılmaz istiyordum o. Ne deniyor o makyaja peki?
İskelet.
Heh, iskelet. Çok zormuş. <laughs> İskelet makyajı çok istiyordum. Ee, Duygu'ya gittim ve yaptı bu sefer ve çok güzel bir partiye gittik sonrasında.
Evet, bayağı güzeldi o akşam.
Ve inanılmaz yakıştı. Bütün ömrüm boyunca iskelet makyajıyla gezebilirdim. Şuramı ne yapacağım?
Öncelikle şuralarınızı birazcık...
Çünkü saçmaladı. Orası saçmaladı. Nasıl blendleyeceğim? Hadi biraz blendle. Oh. O, oranın rengini açacaksın diye çok korkuyorum. Alttan pelikan renkleri çıkıyor. Bu fırça takımı sen almıştın bana doğum günümde. Çünkü benim asla böyle şeylerim yoktu.
Hmm, ha. Onun çantasını özellikle almıştım ki sen şeyin arasına koyma diye.
Evet, kaybetmeyeyim diye. Ay şey çok komik, şu an bütün fırçalar çantada, çantası e, ofisteki çekmecemde duruyor boş bir şekilde.
Kıyafetlerin arasına.
Hani ne işe yaradı bilmiyorum.
Aferin. İşte belki işe yarar umuduyla almıştım ama.
Asıl bence şunu konuşalım. Bu sene kanalla ilgili ne tür sürprizlerimiz var? Çok bir kere burada olmaya devam ediyoruz. Orası bir gerçek.
Evet. Ve e, yine çok güzel, eğlenceli videolarla birlikte olacağız. Onun dışında siz daha fazla kanalda olacaksınız. Yani öyle olmasını istiyoruz. E, hakkında kısmında bir mail adresi olacak ve sizden e, video fikirleri isteyeceğiz oradan. E, ve videolar isteyeceğiz.
Ya da sizin kendi videolarınızı bekliyor olacağız.
Evet.
Belki onları paylaşacağız kanalda.
Ve oradan işte izleyeceğiz onları, okuyacağız, seçeceğiz, koyacağız. Siz de daha fazla olacaksınız bu kanalda. O yüzden bence heyecanlı olacak.
Bence de ve çok güzel şeyler çıkabilir aynı zamanda.
Eğlenceli olacak. Kesinlikle çok yaratıcı insanlar var. Seni, seni Ken'e, Ken'e benzeten <laughs> kızdan bir video bekliyorum ben.
Beni Ken'e benzeten lütfen o bir video çekip koysun. Kesinlikle yayınlanır burada bence. Onun çektiği her şey yayınlanır gibi geliyor. İnanılmaz güzel.
Ama süreyim mi?
İnanılmaz güzel.
Bence sürelim süreyim.
Bence sür çünkü bence sana çok yakışıyor ama ben şey gibi hissediyorum kendimi. Bence onu sürmesi neden zor onu anlamıyorum. Çok mu mat?
Mat.
Ama işte çok güzel olacak. Bakayım şu an gözüne. Onu sürüp üstüne onu sürebilir misin? Hani ondan hiçbir şekilde vazgeçmek istemiyorum.
Bir şöyle yapıp deneyeceğim.
Gerçekten yılbaşında ne yapacağımı çok merak ediyorum.
Ben de. Hiçbir şey yapmama riskimiz olması beni üzüyor.
Ya hiçbir şey yapmamazlık yapmayacağız, ona eminim.
Yapmayız da.
Her sene bir şey yaptık ama ve hep son anda belli oldu her zaman.
Evet, her zaman. Doğum günü de öyle oluyor bizde niyeyse.
Bizde de aynen.
Bizde de. <laughs>
Bizde de doğum günleri öyle oluyor. Aslında şeye falan gidiyorlar da sen yine onu sevmeyeceksin. Kapadokya'ya falan bile gidiyorlar. Hani yurt dışına ben de çok istiyorum gitmek.
Bence ben Kapadokya'yı isterim.
Yurt dışına gitmek zaten imkansız çünkü çok geç kaldık onu planlamak için.
Hı hı.
Ama şey yapabilirdik, Kapadokya'ya falan gidebilirdik en azından. Çünkü ben hiç gitmedim ve inanılmaz gitmek istiyorum. Ama gerçi kışın inanılmaz da soğuk olur.
Çok fenaymış.
Sen şu an beni yemiş gibisin. <laughs>
Beni yemiş gibi.
O ne? Bakar mısın Vampirella? <laughs> Dişlerinden kan akıyor.
Aa, dişlerimde de var. Çok kötü.
Ah, gözüm yaşardı.
Güldürme beni, ağzımı açamam.
Evet, beni de, beni de, beni de. Ama ben kırmızı ruj sürünce işte şöyle bir şey oluyor. Ee, sadece dudaktan oluşuyormuşum geliyor ve yüzüm küçük. Yani bir çift göz ve dudaktan oluşuyormuşum geliyor ve beğenmiyorum o zaman kendimi.
Ama beğeniyorum sen de.
Ben şeyi çok seviyorum. Sen onu kullanabiliyorsun. Onu bazen ben de yapıyorum da sonra uğraşmak zor geliyor. Bir de dudak çok kuruyor dudaklarım yani.
Hı.
Sen nasıl hallediyorsun bilmiyorum da.
Neyi?
Mesela koyu ruj sürüyorum ve hiç makyaj yok.
Hı.
Sadece göz altına kapatıyorum o klasik. Bir de şey, hmm, rimel.
Evet, onu çok seviyorum ben.
Onu çok seviyorum ben de. Hani böyle günlük kullanımda yani. Ama işte sonra dudaklarım aşırı kuruyor. O ruj asla o kadar taze kalmıyor falan.
Benim bitti.
Ay bana gelen çok komik bir yorum hatırladım şu anda şeyde. E, dudaklarım kuruyunca. Bir kere bana şey yazmışlardı.
Ha, bir, Büşra'ya bir lip balm.
Lütfen Büşra bir lip balm alın, dudakları o kadar çatlak ki benim midemi bulandırıyor falan yazmışlar.
Onu da hatırladım. Bitti mi?
Şöyle tamam, benim de bitti. Benim de bitti. Nasıl oldu? Hadi bir yorumla beni.
Bayağı güzel oldu. Bayağı güzel oldu senin.
Gerçekten mi?
Şöyle bir yukarı şey... Şurayı şöyle yaparsak.
Onlar en büyük sorun zaten.
<laughs> Evet, o.
O hiç geçmeyecek.
Aa, geçmiyor. Ben sürekli zaten sana parmağımı sokuyorum gözüne.
Evet. <laughs> Başka bir şey diyecektim kaldı.
O ne diye? Evet.
Evet, sen bana ver.
Aynı anda vazgeçiş.
Evet.
Peki sizin yeni yıldan beklentileriniz neler? Aşağıda yazarsanız bize yorumlarda çok seviniriz. E, bu yaratıcı şeyleri de bekliyoruz ama.
Evet, çok merak ediyoruz biz de. Kesinlikle. Her türlü yorum yazabilirsiniz gerçekten. Hep, hepsini okumaktan zevk alıyoruz. Orası bir gerçek.
Ken gibi.
Ken gibi. Ken olabilir. Ee, daha yaratıcı tavuk pençeleri olabilir. Her türlü komik şeye de açığız bu arada. Hani hiçbiri hiçbiri bizi üzmüyor diyebilirim.
Evet, en sevdiğimiz şeyler komik şeyler. Sürekli birbirimize atıyoruz çünkü onların ekran görüntüsünü.
Evet ve inanılmaz eğleniyoruz bu arada. Gerçekten çok yaratıcı insanlarsınız. O yüzden lütfen siz de yorumlarınızı yazın. Daha güzel videolar, daha güzel sürprizler gelir bu şekilde. O zaman herkese mutlu yıllar.
O zaman mutlu yıllar.
Seneye görüşürüz.
Öpüyoruz.
Bay bay.
Seneye görüşürüz esprisini de yaptım.
Tamam, yapmayacağım. <laughs> Çok pişmanım. Çok pişmanım. <laughs>